Bu arada güçlendik bayağı ben şu an. Ben bayağı güçlendim.
Sen iyisin, iyi iyi.
Ama işte bayağı kırılacak. Çok az canları var hepsinin. Zırhların. Öyle bir sıkıntı var sadece. Ben bir sürü stack alacağım ya.
Ha, bir şey olmadı ya.
Ben bir sürü stack alacağım.
Zaten ölüp duruyoruz, gerek var mı?
Evet. Aldım bir sürü stack. İki tane gold nugget'ım var. Birazcık biriktirelim mi?
Bence biriktirelim, şu anda harcaması saçma gold nugget'ları.
Zaten bir şey <laughs> alamıyoruz. Gel. Hadi gidiyoruz. Potato'm var. Yiyeyim bari.
Potato, potato. Geliyorum.
Herhalde şey yaparım. İkinci bölümü o Skeleton King'den sonrasında devam ettiririm.
Hı hı. Sen ayarlarsın.
Ben ayarlarım zaten.
Arkadaşlar video dışı biraz maden yaptık diye giriş yaparsın.
Aha. Hop şöyle.
Dı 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 dı. Şimdi uyuz oldum aga, uyuz oldum aga, uyuz oldum aga.
Ben daha iyiyim. Senden çok daha iyiyim. Sen beni öldürüyorsun zaten yani. Başkasını öldürdüğün falan yok.
Hay gidiyorsun.
Dikkat et bu arada. Uf, o kılıç çok vurur. O kılıç çok vurur bu arada.
Vaa.
Hadi gel içeri girelim.
Deneyeyim mi?
Hayır, ben de deneme. Yardıma gel bana. Öldür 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 öldür. Valla ben rastgele bir yerlere giriyorum. Aşağı doğru bir yer buldum. Bir şey diyeceğim, aşağı.
Aa, ikisi kapışıyor.
Boss varmış burada. Boss'a geleceksin mi?
Geleceğim bir dakika. Şurada iki tane şapşiyi dövüyorum.
Ben de o sırada quest oku okuyayım birazcık da.
Oku ya birazcık, o önemli bir şey Denizciğim.
Get in mansion and find all the occultists. 3 tane boss varmış burada. Bunların hepsini öldür diyor.
E öldür.
Spider varmış, Witch varmış. Gel Witch'e giriyorum. We don't say let's get inside the mansion now. Hadi girelim dedik. Witch'le vs atacakmışız galiba. Tamam.
Gelsin.
Benim zehirimi tat diyor. Sana iyi gelecek diyor. <laughs> Diyor.
Ne kadar çirkin birisin sen.
Ama bir şey diyeceğim, içine girme, sana vuruyorum.
Oha.
Tamam ya, bu kolay gibi. Ne diyorsun?
Bayağı kolay ya.
Çünkü benim zırhım çok fazla şu an. Aa, vuramıyor. Ben zıplasam peki rastgele?
Aa.
Bir şey diyeceğim, ne oluyor? Bir şeylerin çıkması mı gerekiyor acaba?
İksir atıyor havadan. Şurada zombiler var.
Ha.
Ben onları kesiyorum.
Tamamdır, ben biraz daha vuruyorum. Öleceğim az sonra zaten.
Sen onu şey yap.
Kafama vurdular. Tamam, ben devam ediyorum vurmaya.
Diamond kılıçla vuruyorum. Ölür müsünüz artık?
<laughs> Ben de demir...
<laughs> Sayın zombiler.
<laughs> Hard'da oynamanın sıkıntıları işte bunlar. Bu arada beğenirsiniz, ikincisini de çekerim.
I am not your woman.
Hadi artık öl artık. Benim elim yoruldu. <laughs> EP oynuyorum ben yıllardır, bu kadar yorulmadım.
Abi beni karısı yaptı bunlar.
Bir şey diyeceğim. Benim halimi şu an görsen ölmüyor adam. <laughs> Heh, öldü.
Allah kral, ben burada şeylerle rahatım.
Öldü. Öldü bu arada. Müzik diskini takıyorum. Ah.
<laughs>
Dur karpuz var, ben onu alacağım.
Her şeyi aldım bu arada. Haha.
Aha.
Protection 1 aynıymış ya. Şimdi ne taraftan gidiyoruz? Geri çıkıyoruz herhalde. Ha?
Herhalde.
Ben ama ölüyorum. Yarım kalbim var.
Ne olur ağlama artık.
<laughs> Şimdi chestler olabilir bu arada, etrafı kontrol edelim. Sonra da bosslara bulalım. Aldım şöyle.
Olur.
Yukarıda boss olabileceğini düşünüyorum çünkü... Dur lan, bu lavın arkasında chest vardı. Lava tıkladım, oyun dondu. <laughs> O kadar optimizasyon sıkıntıları var.
<laughs> Sen 1.7 onu aşağılayamazsın.
Ben aşağılamıyorum ki. Bir şey diyeceğim. Büyük bir sorunum var. Yukarı gelebilir misin?
Oo, aynısını yaşıyoruz kardeşim.
Sen bana atma, ben sana atmayayım. Nasıl fikir?
Sen beni lava at ama oldu değil mi?
Oldu bence. Tamam, ben yukarı çıkarıyorum hepsini. Vur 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 vur.
Vur Joker vur.
Oh. Burada chest olduğunu hatırlıyorum ben ya lavın içinde nedense. Ya da çok fazla hayran haritası izledim.
Olabilir.
Muhtemelen evet. Şey, Angelic Sword geldi de çok küçük. Hani böyle düştü düşecek. O kadar az şey var. Ben şunları yakacağım ya. Sende elmas kılıç kaç vuruyor?
Ben de elmas kılıç 9.5 vuruyor.
Ha, ölüyorum. Oha, iyiymiş, tamam. Gel. Gel benimle. Burada da bir boss fight var.
Dur geleceğim.
Gel. Zato the Mage. Hı?
Hah.
Hadi gel gidiyoruz. <laughs> Seni attım mı? Beni mi attı?
Hah.
Special abilities, blindness and grip. Grip mi?
Grip olmuş.
<laughs> Grip olmuş, geçmiş olsun. Tamam ben...
Bu mu lan boss? Sen misin lan boss ha?
Bak. Bak yine önüme geçiyorsun bak. Yapma şunu. Hı? <laughs>
Al işte.
Şey. <laughs> Bu hiç güzel değil. Anam. Pumpkin kafalar bana vuruyor. Öldüm ben.
Deniz bu bana bir yerden tanıdık geldi.
Ne?
<laughs> Pumpkin kafa elinde çapa.
Nereden geldi?
Silah pantolonu eksik.
Neyse lan. Artık bana vurma. <laughs> Demir düştü. <laughs> Zombiden. Can you see me now? Artık beni gördün mü? Nasıl, lan altta ne yapıyorsun sen? Şey, sıkıştırmamız lazım bizim bunu bir yere.
Öldürdüm.
Çıktı mı müzik diski?
Koal. Müzik diski çıktı.
Tamamdır. Koy onu müzik diski yerine.
Artık koy.
Herobrine arkadaşlarını öldürüyorum tek tek.
Oh beleş. <laughs> Düşenleri aldım ben bu arada. <laughs>
Vatan haini.
Oğlum benim zırhım kırılmış. Zırhın var mı?
Ne istersin abim?
Zırh. Üst üst. Göğsük.
Al. Olanı attım.
Tamamdır. Hadi gel. Şimdi bir tane daha boss olması lazım bir yerlerde.
Ay ama bana da bir yemek atsan biraz.
Al 3 tane attım, bende de azaldı. Abo bu şey boss.
Abi bu elit olan bu.
Evet bu elit olan hissettirdi değil mi sana da?
Block it, block it, block it. Oo Deniz çok sağlam bunlar.
Yine mi kırıldı zırhım bir anda ya? Çok hızlı kırılıyor bu arada. Tamam ben...
Deniz beni bunlar emcükledi.
Evet fark ettim. Bunlar neden bu kadar güçlü? Benim zırhların hepsini kırıyor adam. Gel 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 yardıma gel.
Dur bekle, burada da var.
Yok oğlum çok vuruyorlar. <laughs>
Bence etraflarından dolaşmalıyız.
Bir şey diyeceğim, ben 15 şankta oynuyormuşum.
Hı.
Atma onu oraya, atma. Atma oraya, eşyalar gidecek orada. Neyse yapacak bir şey yok. Neyse gel hadi devam et. O artık orada kalsın.
<laughs> Kalsın o orada.
Ha. Anam. Hile.
İyi de.
Şuradan gidelim.
Ender abilere bakma. Ender abilere bakma.
Yok ne bakacağım ya, ben onlarla arkadaşım.
Ender abi dur. Ender abi dur.
Yukarı çıkıyorum ben.
Deniz skeletonlar beni arasına aldı ve vuramıyorum.
Sana bir şey gelmiş. Ha sen ölmüşsün. <laughs> Ben de bir şey gelmiş diyorum.
<laughs> Aynen kardeşim.
Oğlum benim zırhım yine kırıldı ya.
Aras kargo.
Ya zırhım olmuyor.
Asla tam zırh olamıyoruz Deniz.
Evet çok hızlı kırılıyor. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şey almadık çünkü.
<laughs> Gerek yok çünkü.
Evet rastgele koysak bence daha mantıklı. Gel. Bak sana vurmak istemiyorum ama önüme geçiyorsun.
Bak güzel kardeşim.
Oğlum bu...
Bana vurma.
<laughs> Gel. Tamam ben okluyorum. Geliyorlar, yaklaşıyorlar. Oğlum tek iki yedim lan. Oğlum koşuyor. <laughs> Koşuyor. Gördün mü zıplayışı adamın?
Deniz.
Ha.
<laughs> Buraya çektim onları.
Koşsak ne yapabiliriz ki ya? Koşsak ne yapabilirler ki?
Öldürüp setlerini alalım bence. Hani gelişmek için.
Arka alttan geliyor, alttan geliyor, alttan geliyor. Kaçıyorum ben.
Ender abi geliyor.
Oğlum şimşek falan çarpıyor.
Kılıç düştü. Aa, aa. Kılıç düştü. Sadece kılıç düştü. <laughs> O kadar.
Aa, çok tilt.
Ah tamam, öldürdüm. Oh, bitti. Galiba. İnşallah. 9.5 bronze sword'umuz var. 4.18 yay var. Tamam, şunu alalım. Tamam ya, genel olarak giydik hepsini. Tamam hadi devam.
Devam ki.
Bu arada 5 tane gold nugget'ım olmuş.
Armor 2 veriyor, armor 3 veriyor. Bu kalsın.
Vallahi ben öldürüyorum önüme geleni.
Allah Allah.
Ne kadar garip.
Hiç de normal bir hareket değil.
Ben de şeylere giriyorum.
Ayıp değil mi? Loot yapıyorsun sen orada.
Biz de böyle. Bu arada vurmaya başladık yavaştan. Ama benim hala zırhım yok. Oh! Uçuran okçu vuruyor bana kafama. Uçuran okçu.
Uçuran okçu kardeşim.
Ne yapayım ama öyle.
Boru değil.
Ölmüyorlar bir de ya. Ne diyorsun bu konu?
Çalıyor, çırpıyor da uçuruyor bir okçu da.
<laughs> Abo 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 abo. Gel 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 gel, buldum ben. Boss'un yerini buldum. Anımsıyorum böyle her seferinde, biliyor musun böyle?
Tamam. Bir dakika, şu odayı da alıp geleceğim.
Şu an tek derdimiz o değil. Ölüyorum şu an. Öldüm şu an. Bana diyene bak. Lan görünmez bir şekilde neden açıyorsun? Bunlarda bir şey yok diye biliyorum.
Evet yok.
Hadi gel, yukarıda boss var. Boss olması lazım.
Ne var?
Boss. Gel. Hadi son boss'a girelim.
Son boss? Nasıl ya?
Ya buradaki son boss.
Ha.
<laughs>
İyi, ben bu oyuna en çok Spider ama sevmiyorum ben bunları.
Sanki ben çok <laughs> seviyorum. Ama onları kırmamamız gerekiyor bence bizim.
Bayağı.
Şey yap, neydi adı? Diğer başka bir kılıçla kır bari. <laughs> Kırılmasın kılıcın. Ya bak
Yok, bundan 2-3 tane var bende.
yine bana vurdun.
Aglama.
Neyse ben kırıyorum, bana ne ya.
Bence kırmaman lazım onlara. Başka bir kılıç da kır.
Başka bir kılıçla kırıyorum zaten. Neyse sen onu öldür. Ben de o sırada birazcık gezeyim.
Neden tüm işi ben yapıyorum?
Çünkü senin işin o. Ben mi yapayım? My little friend are coming for you. Küçük arkadaşlarım sizin için geliyor diyor. Senin için geliyor daha da.
Gelsinler koçum.
Ya yukarıya nasıl beni şey yaptı? Brightness iyi mi? Ah, ah.
Öldü.
Aldın mı müzik diskini?
Aha.
Ben şu gereksiz eşyaları bir atacağım ya, yemin ediyorum. Taş kılıcım var elimde. Ne diyorsun?
Kardeşim kullanırsın işte taş gibi kılıç.
Açtın mı?
Oğlum neden benim önüme atıyorsun peki?
Nerede müzik koyma yeri? Ha?
Vermedim bir şey. Ha?
Gold Nugget verdi tek.
Tamam o zaman. Silah milah atmadı mı?
Yok.
Neyse o zaman gel. E şimdi ne yapacağız? So find a way to stop Herobrine if we manage to bring to Wither. Wither bulacakmışız bir şekilde. Gel.
Her şeyi de biz yapıyoruz.
Vallahi ya. Sana bir şey diyeyim mi?
<laughs> Herobrine kalk kendin yap koçum.
Oyunun bitmesine çok az kaldı bu arada.
İyi oynadık be.
İyi oynadık, gel. Şu taraftan gel. Normalde bir dışarı çıkmamız gerekiyor bizim bir yerden ama nereden çıkacağız onu hatırlamıyorum. O kadar da değil.
Aha gene geldi Deniz arkanda.
Ya sen neden sen ona daldın ki? Ben dalmadan koştum yani.
Sıkıştırdı. Oha.
Ben yukarı çıkıyorum. Herobrine'i öldürdük mü biz?
Aa.
Herobrine burada.
Nasıl yani?
Burada.
Deniz okçu beni salmıyor ki geleyim.
Dur ben okluyorum onu arkadan.
Oklasana şunu.
Okluyorum. Tamam gel.
Heh, oh.